10 Nisan akşamı görüşürüz diyorum. Bir kehanette daha bulunayım. Şimdi bak 10 Nisan.
10 Nisan. Ne olacak 10 Nisan'da?
Listeler açıklanınca yandı gülüm keten elva. 10 Nisan akşamı görüşürüz diyorum. Bir kehanette daha bulunayım. Şimdi bak 10 Nisan.
10 Nisan. Ne olacak 10 Nisan'da?
Listeler açıklanınca yandı gülüm keten elva.
Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak. Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Peki Kılıçdaroğlu iktidara gelirse ekonomik düzende bir iyileşme yaratabilir mi?
Daha ne olabilir? Yani Kılıçdaroğlu ülkeye bir eşeğin bile faydası olur ama o Kılıçdaroğlu'nun olmaz ama mecbur vereceğiz artık, yapacak bir şey. Yani Kılıçdaroğlu ülkeye bir eşeğin bile faydası olur ama o Kılıçdaroğlu'nun olmaz ama mecbur vereceğiz artık, yapacak bir şey.
Muharrem İnce Millet İttifakı'nın kaosunu tahmin etmiş. Bir kehanette daha bulunayım. 10 Nisan akşamı görüşürüz. Listeler açıklanınca yandı gülüm keten helvam demişti ve dediği gibi de oldu, oluyor. 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlere sayılı günler kala Millet İttifakı'nda ortak liste kararı alındı. Buna göre Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Demokrat Parti CHP listelerinden seçime girecek. Bu partilere ise 600 aday içerisinden toplamda 100 kişilik bir kontenjan ayrıldı. Ayrıca Deva, Gelecek Partisi ile Saadet Partisi'ne toplam 7 tane garanti seçilecek yer verileceği bilgisi aktarıldı. İyi Parti ise bu sistemin dışında kalarak CHP ile fermuar modelinde anlaştı. İttifakta çalışmalar bu kapsamda yürütülürken listelerin belirlendiği CHP Genel Merkezi'nde gece boyunca ışıklar sönmedi. Milletvekili aday listelerinin teslimi için son güne girilirken listeler 17.00'a kadar Yüksek Seçim Kurulu'na sunulacak. Ancak Millet İttifakı'nda liste krizi henüz bitmiş değil. Deva Partisi'nin CHP'den teklif edilenin yanı sıra 10 garanti yer, 5 tane de seçilmesi muhtemel olasılığı olan yerler istediği öğrenildi. Saadet ve Gelecek Partilerinde ise 7 garanti ve 3 seçilmesi muhtemel yer talebi var. 3 partinin taleplerine karşılık CHP içinde de kriz çıktı. Diğer partilerin garanti bölgeleri istemeleri sonrası milletvekili seçilme ihtimali düşen CHP'lilerden itiraz geldi. Kendi aralarında kavgaya tutuşan CHP'liler nedeniyle listelerin belirlenme süreci biraz daha aksadı.
Hal böyle olunca CHP Genel Merkezi'nde listelerin tamamlanması son ana kadar sürecek gibi görünüyor. Öte yandan Demokrat Parti'de ise Cemal Enginyurt'un İstanbul 1. Bölgeden milletvekili adayı gösterileceği aktarıldı. Son olarak Haşim Kılıç'ın Ankara'dan, Ertuğrul Günay'ın ise İzmir'den Deva Partisi'nden aday gösterileceği de öne sürüldü. Seçim öncesi partililer milletvekili aday adaylarını bugün 17.00'a kadar Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edecek. Özellikle ortak liste hazırlayan Millet İttifakı istekler ve itirazlar nedeniyle yoğun mesai harcıyor. Altılı Masa'nın onayını almak için her partiye vekil sözü veren Kemal Kılıçdaroğlu bu kez de liste krizi çıkardı. CHP listelerinden diğer partilere dağıtılacak olan vekil sıraları parti içinde huzursuzluk yaptı. Liste krizi nedeniyle dün akşam 22.00'da başlaması beklenen parti meclis toplantısı 4 kez ertelenerek bugün 08.45'te başladı. CHP kulislerinden sızan bilgilere göre durumdan rahatsız olan CHP parti örgütü ve örgüt yönetimlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Kaan Salıcı toplantıyı bağıra çağıra terk etti. Bazı belediye başkanları da kendilerine yakın isimlerin aday listesinde yazdırmak için baskı yaptığı belirtildi. Peş peşe yaşanan tartışmaların basına sızmasını engellemek için sinyal kesiciler aktifleştirildiği öğrenildi. CHP'den DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti için 600 adaylık liste içerisinde 100 kişilik kontenjan ayrıldı. Yine CHP tarafından bu partilere 7 tane garanti seçilecek yer sözü verildi. Ancak bu teklif diğer partiler tarafından beğenilmedi. Deva Partisi'nin CHP'den 10 garanti yer, 5 tane de seçilmesi muhtemel olasılığı olan yer istediği öğrenildi. Saadet ve Gelecek Partilerinde ise 7 garanti ve 3 seçilmesi muhtemel yer talebi CHP'ye iletildi. Ancak bu istekler şimdi de CHP'de kriz yaptı. İyi Parti haricindeki muhalefet ittifakı üyeleri CHP listesinden seçime girme kararı aldı. CHP listelerinden girme kararı alan Demokrat Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin adaylarına CHP'den 20 kontenjan ayrıldığı belirtiliyor. Bu gelişme sonrası partiler içi çatırdamalar da yaşanırken listeler kabataslak son aşamaya geçirildi. Bir diğer yandan CHP'de görüşmeler sürerken milletvekili adayları belli olmaya başladı.
Söyle buyur baş dinlerim. Fakat ben dinliyorum seni. Sana bak sen niçin geldin? PKK'ya yandaş çıktığın zaman Türkiye'nin kanını hemen sen nasıl?
Bir dakika bir şey söyleyeyim ya.
Buyur.
Kim PKK'ya yandaş çıkıyorsa Allah belasını versin. Tamam.
Meclis de senin.
Bir dakika, bir dakika.
Buyur.
Daha devamı var.
Buyur.
Kim çadır mahkemeleri kurduysa, PKK'yı davet ettiyse, PKK'yla Miting yaptıysa Allah belasını versin. Tamam mı?
Başkanın dinlenen televizyonlardaki şeyi buyur.
Bir dakika, sen de söyle. Sen de de ki evet, benim dediğimi sen de söyle.
Kim yapıysa bela versin, amin.
Ha, tamam.
Çünkü kanımızı emen o bizim.
Tamam. Demek ki tamam.
Canımızı emen o, çoluk çocuğumuzu mezarlara koyan o.
Kim terör örgütüne destek verdiyse, kim kurdu?
E peki ondan niye ittifak kuruyorsun? 6 kişi altılı masa.
Kim? Yok kim?
Direktmen çıktı ki ben Cumhurbaşkanıyım. Adayıyım diyemiyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onu 6 kişi vereceğiz. O bir tek başına değil.
Onu niye yandaş alıyorsunuz bizim kanımızı emeni o PKK'yı, HDP'yi?
Kimi? Kimi? Kim dedi alıyor? Kim dedi alıyor?
Altılı masa.
Kim dedi alıyor?
Altılı masa.
Ya kim dedi alıyor? Kim dedi alıyor?
Ya beraber ittifakız yok mu başkanım?
Yok efendim ya.
Bu yalan mı ya?
Yalan tabii. Yalan kardeşim ya.
Bu sizinle altılı masa ittifakız değil mi başkanım?
Niye yalana inanacaksın? Yok efendim içinde. Bak sayıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi 1, İyi Parti 2, Saadet Partisi 3, Demokrat Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi.
Evet. Evet. 3, 4, 5, 6.
Ne oldu?
O da sizin ittifakın içinde. Ben bundan bile
Ya kim söyledi? Ben sana saydım mı altıyı?
saydım.
Güzel. Başka bir hangi parti var?
Altılı masa şimdi direktmen çıkarsın.
Bak bir şey söyleyeyim. Sen bu tür yanlış propagandalara inanma.
Hayır ben yanlış, ben şeye bakıyorum, televizyonu devamlı seyrediyorum.
Sen bırak onları.
Evet.
Sen bu kardeşine inan. Yalan söylemem ben. Ben yalan söylemem. Yalan söyleyenlere de inanma. Ben bakın bir şey söyleyeyim. PKK'nın saldırısına uğrayan kişi benim. Kim uğradı? Şavşat'tan Ardanuç'a giderken PKK'nın saldırısına uğrayan benim.
Ya başkanım, onların saldırısına sen de uğrarsan ben de uğrarım. Onların kanı canı yok ki, onların dini yok.
Yok. Şimdi ben böyle kusura bakma.
Onlar sana da kıyar ha.
Ha bir şey söyleyeyim.
Sana destek alır, onlar sana da kıyarlar.
Ben ayağı yere basmayan böyle yanlış propagandalara inanmam. Sen de inanma.
Ama başkanım mesela bunu yalan mı söylüyor bunları?
Bir şey söylüyorsak hayır.
Devamlı biz konuşuyoruz.
Aynen yalan söylüyorlar. Evet. Bir daha söylüyorum. Aynen yalan söylüyorlar. Bunu söyleyen adamlar eğer cesaretleri varsa karşıma çıkarlar. Bak bu kadar açık, bu kadar net söylüyorum. Bu kadar açık, bu kadar net söylüyorum. Benim için iki tane kırmızı çizgi var. Bir vatan, iki bayrak. İki kırmızı. Bir dakika ama bir dakika bak.
Hepimizin için başkanım, evet.
İki tane kırmızı. Ben kimsenin kimliğiyle uğraşmam. Allah'ın verdiği kimliktir. Yani benim annem, babam, efendim senin kimliğinle benim uğraşma hakkım yok. Sen anneninle babanla gurur duyarsın. Annen Türktür, Kürttür, Laz'dır, Çerkez'dir, beni ilgilendirmez.
Evet tabii, evet.
Güzel. İki, ben kimsenin inancıyla da uğraşmam. Herkesin inancına saygı gösteririm. Çünkü Allah'la kulun arasına bir başkasının girmeye hakkı yoktur.
Yoktur da bizim sadece bu PKK'ya inan, yani sizin ittifak kurmaz.
Ha güzel. Demek ki
Mesela milleti haber ediyor bu. Yani biz bunu görüyoruz.
yok, öyle bir şey yok. Tamam, öyle bir şey yok. Anlaştık mı?
Anlaştık.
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 6 parti öğrendin mi?
Öğrendim.
Güzel, hadi bakalım. Tamam, hadi bakalım.
Aday alacak. Ankara'ya aday edecek. Hiç ömründe sol adına hiçbir müktesebatı ve bir icraatı olmayan aday.
İstanbul'a edecek. İnşaatla övünen, gökdelenle övünen bir aday. Sonradan ağır konuşmuyorum. Gerçeği söylüyorum. Gerçeği söylüyorum. Bu tabanı bununla aldatmanın bedelini ağır ödeyecekler. Biz seçim için güç birliği yapalım ama kamuya da açık olsun. Sayın Kılıçdaroğlu bize dedi ki bu bize zarar verir. İki tane de genel başkan yardımcısı, bizim de iki eş genel başkanımız ve Levent Tüzel Bey vardı görüşmede. Bunlar ne diyorlar? Bizi destekleyin ama kimse görmesin. Bu ne kadar ayıp bir yaklaşımdır. Kimse bilmesin. Bu ne kadar zelil bir yaklaşım.
Bunu böyle net size ifade mi ettiler?
Biz önümüzdeki 100 yılda biz bu anayasada yer almak istiyoruz. Herkese özgürlük, Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük. İktidarı paylaşıyorlar, Cumhurbaşkanı yardımcılıklarını, bakanlıkları, hatta milletvekilliklerini. Ama bunu kimin sayesinde yapacaksınız? HDP. Ama bazı siyasi partiler işte o altılı masada bize zaman zaman parmak sallıyorlar. Kılıçdaroğlu'nun da Türkiye toplumuna çıkıp açık net olarak önümüzdeki dönem ne yapacağını kamuoyuyla paylaşmalıdır. Biz geldiğimizde içeride 350 bin mahkum var ve sürgünde olan arkadaşlarımız var. Bunların geri dönüşü için bir genel af düşünüyoruz.